Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, güzel bir logo çalışması yaptım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısaca böyle bir anlatayım, nasıl esinlendim, nasıl yaptım vesaire diye. E, bu bir kozmetik markası için hazırlanmış bir logo çalışması. Tamamen hayal ürünü, hani bir gerçeklik ya da ticari bir amacı yok. Bir arı ve su damlasından esinlenerek oluşturduğum bir logo çalışması. E, önce elle çizdim, bir kağıda aktardım. Ardından e, Adobe'un illüstrasyon programında e, çizimin üzerinden geçerek pen tool ya da diğer e, çizim araçlarını kullanarak üzerinden geçerek çizimi gerçekleştirdim. E, burada böyle çok detaylı bir çizimin e, aşamaları şöyle yapılır böyle yapılır diye anlatmadım. Bu daha çok e, çizimin hızlandırılmış olarak size tanıtımını anlatan bir video. E, sonunda asıl çok güzel bir çalışma yaptım. Sonunda bir e, küçük çaplı bir reklam çalışması yaptım. Bu amaç kozmetik bir ürünse eğer, bir de bunun bir reklamını hazırlamak istedim. E, bir site keşfettim ve bu site üzerinde ufak tefek e, ücretsiz ve hiçbir şekilde lisansları olmayan videolar vardı. Onlardan faydalanabiliyordum. Ee, ben de neden böyle bir şey olmasın diye düşündüm ve güzel bir reklam filmi de çektim. Ee, onu da sizlerle paylaşacağım. Videonun sonunda izleyebilirsiniz. Çok çizim kısmını açıkçası böyle sıkıcı olmasını istemedim. Olabildiğince hızlı bir şekilde hızlandırdım. Normalde bu video e, yaklaşık iki saatlik, iki buçuk saatlik bir çalışma. Bu sadece hızlandırılmış hali. İsim olarak da yine e, arı ve su damlasından esinlendiğim için Birop diye bir isim vermek istedim. Biraz da reklam filmimi hazırladım. E, siteden bahsetmek istiyorum. Sitenin ismi Canva. Canva e, çok geniş bir platform aslında. E, tasarımlar oluşturabileceğiniz, beraberinde YouTube kanalından tutun da davetiye hazırlayabileceğiniz çok geniş kapsamlı bir site. Mutlaka siteyi ziyaret etmenizi tavsiye ederim. E, ben reklam filmini hazırlarken sadece Canva'dan değil, beraberinde Photoshop'tan da faydalandım. E, Canva sitesini bana sunmuş olduğu yalın haldeki bu kanvaslar üzerine Photoshop'ta e, kendi oluşturduğum logo ve desen çalışmasını ambalaj olarak giydirdim. Tekrardan video haline dönüştürdükten sonra e, reklam filminde oynatabildim böylelikle. Lafı daha fazla uzatmadan hazırsanız reklam filmine geçelim. Şimdiden iyi seyirler. Birop ile sen de doğayı hisset. Alkol yok, paraben yok. Lekeler mi? <laughs> Artık onlar da yok. Birop, beauty for you.